Herkese merhaba. 7. sınıf 1. dönem 1. yazılı sorularıyla devam edelim. Şimdi eksi 15'i artı 3'e bölecek. Burada bölme işleminde her zaman çubuk sayıyorduk. Bir çubuk eksi 15'te var. 2, 3. 3 çubuk olduğu için eksi 15'i 3'e böldüğüm zaman 5 geliyor. Devam ediyorum. Yine çarpma işleminde de çubuk sayıyorum. 1 çubuk, 2 çubuk, 3 çubuk, 4 çubuk olduğu için artı 5 çarpı 4'ten de 20. Burada eksi 8'i eksi 2'ye bölüyor. 1 çubuk, 2 çubuktan artı 8'i 2'ye böldüğümde 4 ve bu da mutlak değer içindeymiş. Artı 4 de mutlak değerin dışına yine artı 4 diye çıkıyor. Buraya geldim. Ne oluyordu? Her ikisi de eksi olduğunda eksi eksi artıya dönüşüyordu. Yani burası da artık artı oldu. Burası da artık artı oldu. Peki bu ağlamalı filme gitmek istiyor. Bu gülmeli filme gitmek istiyor. Birbirlerinden çıkarıyorum. Ablanın işareti geliyor. Eksi 5. Burası artı zaten istediğim gibi. O yüzden sıkıntı yok. Bu ağlamalı filme gitmek istiyor. Bu da ağlamalı filme gitmek istiyor. O zaman toplaşıyorlar. 12 ortak işaretleri eksi. Üslü ifadelerin sonucunu yazınız demiş. Eksi 2'yi kaç defa çarpıyor? Eksi 2'yi 3 defa çarpıyor. 1 çubuk, 2 çubuk, 3 çubuktan eksi 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Eksi 3'ü 2 defa çarpıyor. 1 çubuk, 2 çubuktan artı 3 kere 3 9. 2'yi 4 defa çarpıyor. Bakın bu konu hatta 5. sınıf konusu. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. Burada 5'in karesi demiş. Eksi yazıyor. 5 çarpı 5. 5 çarpı 5 ne demektir? 25. Başında bir de eksi olacak. Eksi 25. Bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Bir de başında eksi var. Eksi 1'dir. Bu işlemin sonucunu bulup sayı doğrusunda gösterelim demiş. Şimdi artı 8 var. Eksi 2 var. Bir kere burası benim istediğim gibi, yani amacına uygun. Şimdi biri gülmeli filme gitmek istiyor. Biri ağlamalı filme gitmek istiyor. O zaman ikisini birbirinden çıkarırım. Şuraya yazayım cevabını. 8'den 2 çıktı 6. Ablanın işareti geliyor artı 6. Ben bunu şimdi sayı doğrusunda nasıl göstereceğim? Şöyle diyeyim 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7, 8. Şuradan da eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5'e kadar geleyim. Kafama göre bir sayı doğrusu çizdim. Öncelikle artı 8 diyor. Yani 0 başlangıç noktasından bir artı 8 gideceğim. Hop, sağ tarafa 8 gittim. Sonra eksi 2 diyor. Yani negatif tarafa eksi gel. O zaman buradan negatif tarafa 2 geldim. Gerçekten de benim cevabım artı 6 çıktı mı? Evet. Cevabımı da şöyle alttan gösteririm. Artı 6. Gerçekten de bu istediğim cevabı buldum mu? Evet. Şimdi işlemlerin çözümünü yapınız demiş. Burada işlem önceliğine dikkat ederek çözeceğim. Bölme işlemi var. Bir çubuk iki çubuktan artı. 6'yı 2'ye böldüğümde 3. Burayı yapıyorum. 1 çubuk, 2 çubuk, 3 çubuktan eksi 12'yi 3'e böldüğümde 4. Şimdi burası artı 3'tür. Burası eksi 4'tür. Benim amacıma uygun mu burası? Evet. Biri artılı biri eksili olmuş. Yani bu gülmeli filme gitmek istiyor. Bu ağlamalı. O zaman zıt yönlere gidecekler. Çıkardım. Ablanın işareti geldi. Eksi 1. Burayı yapıyorum. 1 çubuk, 2 çubuk, 3 çubuk, 4 çubuk olduğu için artı. 24'ü 4'e böldüğümde 6. Eksi yazdım. 1 çubuk, sonra buradaki çarpma yapıyorum. 1 çubuk, 2 çubuk, 3 çubuk. Eksi 3 kere 2 6. Böyle olduğu zaman ne oluyordu? Bu eksi bu eksi olduğu zaman ne oluyordu? Bu da artıya dönüşüyordu, bu da artıya dönüşüyordu. Yani artı 6 artı artı 6. Burası istediğim gibi. Bu da artılı, bu da artılı. Aynı yere gidiyorlar. Ortak işaretleri geliyor. Şimdi 2'nin karesi 2 kere 2 4'tür. Şimdi 10 ile 4'ü çarpmak 40 demektir. Baştaki işareti de artı. Buraya geldim. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı 3 kere 1 3. Şimdi bunu düzenleyip yazıyorum. Artı 40. Ortadaki işaret eksi. Artı 3. Bunu da çubuk yöntemiyle çözelim. Artı 40'ı yazdım. Şunu içeriye dağıttığımda eksi 3 geliyor. Zıt işaretler çıkarıyorum. 37. Ablanın işareti geliyor. Artı 37. Buraya geldim. Şimdi 1 çubuk, 2 çubuk, 3 çubuk, 4 çubuk olduğu için artı 2 kere 3 6, 6 kere 4 24. 2'nin karesi 2 kere 2 4'tür. Parantezin içine yapıyorum. Sonra 4 1 daha 5'tir. 5 ile 3'ü çarptım 15'tir. Düzenlersem artı 24 artı 15. Ortak işaretler var. Topluyorum. Ortak işaretleri geliyor. Artı. Burada doğal sayımı, tam sayımı, rasyonel sayımı tek tek inceleyin demiş. Şimdi eksi 7 bölü 3 doğal sayımı Bu doğal sayı mı? Hayır değildir. Çünkü doğal sayılar sıfırdan başlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 deyip sonsuza giderler. Dolayısıyla bu bir doğal sayı değildir. Doğal sayı asla eksili olamaz. Peki bu bir tam sayıdır. Tam sayı mıdır? Tam sayı olabilmesi için de 7'nin 3'e kesinlikle tam bir şekilde bölünebiliyor olması lazım. Bu sayı tam bir sayı da değildir. Peki bu rasyonel sayı mıdır? Evet, rasyonel sayılar bir şey bölü bir şey şeklinde yazılabilir. Yani 7 bölü 3 şeklinde yazılmış. O yüzden bu bir rasyonel sayıdır. Kalemin rengini değiştiriyorum. Eksi 12 bölü eksi 4. Şimdi eksi eksiye böldüğümde artı, değil mi? Bir çubuk iki çubuktan artı. 12'yi de 4'e böldüğümde 3. Artı 3 zaten ne demektir? 3 demektir. Yani artı 3 ile bildiğimiz 3 aynı şeydir. Peki bu doğal bir sayı mıdır 3? Evet, doğal bir sayıdır. 3 dediğim tam bir sayı mıdır? Tabii ki tamdır. Peki bu bir rasyonel sayı mıdır? Rasyonel sayı mıdır? Evet. Neden? Çünkü 3 demek aynı zamanda 3 bölü 1 diye de yazılabilir. O yüzden bu bir rasyonel sayıdır. Bakalım bu sorularımı çözdüm. Şimdi arka sayfaya geçiyorum. Arka sayfa ile devam ediyorum. Bir ilin gece çift sıfırdaki hava sıcaklığı artı 2'yi göstermektedir. Bu ilin hava sıcaklığı her saatte 3 derece düştüğüne göre 4 saat sonraki hava sıcaklığı kaç derece olur? Şimdi her saatte 3 derece düşüyormuş ve 4 saat boyunca da düşmeye devam edecek. Şimdi her saatte 3 derece düşüyor. O zaman 4 saatte 3 derece düşerse 12 derece düşer. Yani 12 derece düşmesi ne demek aslında? Eksi 12 demektir. Yani benim derecem artı 2 iken ben bunu eksi 12 eklersem zıt işaretli çıkardım 10. Ablanın işareti geldi. Eksi 10. Devam edelim. Bu sayıları sayı doğrusunda gösterin demiş. Şimdi bu kimle kim arasında? Bu 0 ile 1 arasında. Bu kimle kim arasında? Bu 1 ile 2 arasında. Bu kimle kim arasında? Bu da eksi 2 ile eksi 1 arasındadır. Şimdi şunu gösterelim. Hatta bence kocaman bir sayı doğrusu çizelim. Şurası eksi 2 olsun, eksi 1 olsun, 0 olsun, 1 olsun. Şu kocaman sayı doğrusunda gösterebilirim. Şimdi 0 ile 1 arasını kaça bölmeliyim? 5'e. 1, 2, 3. Hatta boşlukları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Ben kaçıncıyı işaretlemeliyim? Üçüncüyü. 1, 2, 3 defa zıpladığımda şurası 3 bölü 5 oldu. Başka renkle göstereyim. 1 ile 2 arasını çizeceğim. Zaten bir tamlı. Bu arada evet 1 ile 2 arasını Şöyle devam ettirmem lazım. Şurası 2. Evet. Şimdi bir tamlı bir şey 1 ile 2 arasındadır. O zaman 1 ile 2 arasında kaça böleceğim? Hop 3'e böldüm. Kaçıncıyı işaretleyeceğim? İkinciyi bir kez zıpladım. iki kez zıpladım. Şurası 1 tam 2 bölü 3'tür. Şimdi eksi 2 tamlı bir şey inceleyeceğim. Eksi 2 tamlı bir şey eksi 2 ile eksi 1 tam arasındadır. Neden böyle yazdım? Çünkü her zaman mesela 0 yazdım, 1 fazlası 1. 1 yazdım, 1 fazlası 2. Burada eksi 2 yazıyor. O zaman 1 fazlası eksi 1. Eksi 2 ile eksi 1 arasını kaça böleceğim? 4'e böldüm. Peki kaçıncı işaretleyeceğim? 3. Ama eksi 1'den doğru zıplayacağım. 1, 2, 3. Yani şurası oldu. Eksi 2 tam 3 bölü 4. Devam ediyorum. Rasyonel sayıları ondalık sayı veya devirli ondalık biçiminde yazınız. Şimdi 3 bölü 10 0,3'tür. Bunu da kontrol etmek için mesela burada 1 0 vardır. Burada bir sayı vardır. Her ikisinin eşit olması lazım. Öyle kontrol edebilirsiniz. Şimdi 3 bölü 9 da eğer 3 bölü 10 olsaydı 0,3. Ama 3 bölü 9 olduğu için bunu yazıp tepesine çizgi atıyorum. 12 bölü 24. 12'ye böldüm. Bölü 12 yaptığımda 1 gelir. Bunu da bölü 12 yaptığımda 2 gelir. 1 bölü 2'ye 5 ile genişletelim. 5 bölü 10. 10'da ondalık yazarsam 0,5'tir. Bunu da 3 tam yüzde dediği için şöyle yazıyorum. Mesela burada 2 tane 0 vardır. Burada 2 tane sayı vardır. Bu şekilde de sağlamasını yapabilirsiniz. Eksi 2 tam diyor. 5 yazacağım. Mesela burada virgülden sonra bir sayı vardır. Ay bir sayı değil aslında. Bir sıfır vardır. Burada da virgülden sonra bir sayı vardır. İkisinin eşit çıkması lazım. Mesela eksi 2,005 diyemezsin. Çünkü sadece 5 demen lazım. Bir sayı olması lazım. Devam edelim. Ondalık gösterimleri rasyonel sayı olarak yazıp en sade haline bulalım. Şimdi 7 bölü virgülden sonra 2 sayı olduğu için 100. Şu eksi 2 başka renkle yazayım. Şurası eksi 2 bölü virgülden sonra 3 sayı olduğu için 3 sıfırlı 1000. Şu 2 tam 25 bölü şöyle de yazabilirim, pardon. Öyle de yazabilirim de. Şöyle diyeyim. Şimdi burada gördüğüm rakam 225 bölü virgülden sonra 2 sayı var. O zaman 100 oldu.
Burada gördüğüm sayı 435'tir. Bölü virgülden sonra 2 tane var. O yüzden 100 derim ama başında eksiği unutmadım. Burada gördüğüm sayının tamamı 32'dir. Eksisini unutmadım ama virgülden sonra bir sayı var. O yüzden bölü 10 dedim. Devam ediyorum. Devirli ondalık sayıyı A bölü B şeklinde yazalım. Benim formülüm neydi? Formülü şuraya yazalım. Sayının tamamı eksi devretmeyen bölü virgülden sonra devreden kadar 0, devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0'dır. Şimdi sayının tamamını demiş. Sayının tamamı 1547. Eksi devretmeyen kim burada? 15 bölü, şunu silelim. Virgülden sonraya bakıyorum artık, şu kısmı kapatıyorum. Virgülden sonra devreden kadar 9, yani 2 tane 9. Devretmeyen kadar, pardon, virgülden sonraya bakıyorum. Şunu kapattım. 2 tanesi devrediyor. O zaman 2 tane 9. Bir tanesi de devretmiyor. O zaman bir tane 0 koydum. Tekrar silip tekrar anlatıyorum. Belki anlaşılmamıştır diye. Sayının tamamı 1547 eksi devretmeyen yani şu kısımlık 15 bölü. Şimdi virgülden sonra dediği kısma geçiyorum. Kalemi değiştirdim. Virgülden önceyi karalıyorum. Burada devreden kadar yani 2 tane 9, devretmeyen yani bir tane de 0. Bunu da düzenlersem 7'den 5 çıktı 2, 7'den 5 çıktı 2, 4'ten 1 çıktı 3, 5, 1 bölü bu sayı geldi. Bunu da sadeleştirmeyelim. Burada toplama ve çıkarma işleminde değişme özelliği var mıdır yok mudur bir örnek ile açıklayınız demiş. Şimdi toplama ve çıkarma işleminde örneğin aklıma gelen 5 artı 4 9'dur. 4 artı 5 yine 9'dur. Yani değişme var mıdır? Evet, değişme vardır. Kimde vardır? Toplamada. Çıkarma için bakarsak 5'ten 4 çıktı 1 kaldı ama 4'ten 5 çıkarsa ne oluyordu? Tam tersinden eksi 1. İkisinin cevabı aynı mı oldu? Hayır. Burada değişme yoktur. Kimde yoktur? Çıkarmada değişme yoktur ama toplamada vardır. Umarım anlaşılmıştır. Yine 15 dakikaya yakın bir sürede çözdüm.
Sorular kolay. Hatta çok kolay bile değil. Hocalarınız daha kolay da sorabilir. Ama genel anlamda söylüyorum. Matematik kolay bir ders. O yüzden ön yargıyla yaklaşmayın. 7. sınıflarla ilgili başka soru bulabilirsem, sınav sorusu hazırlamışsam onu da yükleyeceğim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.